Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Huglu'nun yüz üç F modelini tanıtacağım. Gravürlü modeli. Hemen bir kutu açımı yapalım. Hamza yaklaş böyle. Hemen şöyle tüfeğimizi açtığımız zaman tüfek bu şekilde kadife. Aslında niyoplen bez içinde geliyor. Mobil şok takımımız bu şekilde kutusunun içinde geliyor. Toplam beş adet şoku var. Şu şekilde kısa. iki tanesi namlu üzerinde oluyor. üç tanesi kutunun içinde ve bu da bizim şok anahtarımız. Şok anahtarı da bunun içinde geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle ilk önce namlusunu bir çıkartalım. Namluyu bir göstereyim ben sizlere. Süperpozenin kundak ve namlu bir boy geliyor. Bu şekilde. Şu şekilde namlusu. İşlemeli, gravürlü komple. Yakın çekim alanımıza bunları. İşlemeler gözüksün buradaki. Bakın hemen şöyle güzel, hareli güzel işlemesi mevcut. Şuralar hareli komple. İki taraflı. Altta da aç kundak açma yerimizi de aynı şekilde hareli işlemesi mevcut. Bakın bunlar küçük detaylar arkadaşlar. Bunlar ama şahane detaylar. Tamamıyla tığ işçiliği, el işçiliğidir bu. Şurada da hafif bir işçiliğimiz var, görün. Hemen şöyle iki taraflı. Huglu, Huglu kalite abi. Huglu'nun süperpozeleri tamamıyla kalite. Hemen gövdesini çıkarttım arkadaşlar şöyle. Gövdesini de göstereceğim. Şu etiketini alacağım. Etiketi şöyle koyalım. Ya, yaklaş Hamza. Yaklaş şöyle bir gösterelim. Şöyle yakından güzel bir çekimini alalım. Şöyle altını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Tetik korkuluğun üzeri, gövdenin altı komple nakış işleme gibi el işçiliği. Yan gövdesi aynı şekilde işçilikli. Şahane bir işçilik. Şahane. İnanılmaz derecede güzel tığ işçiliği yapmışlar. Hemen böyle toplayayım. Zaten Türk cevizi. Cevizimiz normalde güzel. Numaralı cevizin bir üstü. Tam numaralı değil ama bu tüfeğe de yakışacak bir kundak koymuşlar. Gayet de güzel. Bakar mısın şuraya Hamza? Şu işçiliğe bir bak Allah'ını seversen. Şahane bir işçilik var üzerinde. Arkadaşlar yani muazzam bir işçilik var tüfeğin üzerinde. Tığ işçiliği harika bir işçilik. Şuna bak, el kundağının açma kurma kolumuzun üzerindeki işçiliği falan harika. Buradan selektör tercih yapıyoruz, alt üst tercihini. Tüfeğimiz harika ya. Şuraya bak. Şurada kullandığı işçiliğe bakar mısın? Tığ işçiliği gerçekten güzel. Hemen bir tüfeği toplayacağım. Toplu halinde size bir göstereyim. Kurma kolunun hemen şurada pimi var. Bunu çektiğimiz zaman şöyle yaklaş istersen buraya görünsün. Kolu çektiğimiz anda el kundağımız çıkıyor. Hemen şu şekilde montaj yapıyoruz.
Tüfeği oturtturduktan sonra el kundağımızı takıyoruz. El kundağı oturtturuyoruz arkadaşlar. Tüfeğimiz enjektör, selektör, mobil şok, full bir tüfektir. Açtığımız zaman fişekler otomatik dışarı atıyor. Kapattık. Tercihimizi yaptık. Üst alt, alt üst. Hemen buradan tetiğimizi çekiyoruz. Tak, tak. Tetikleri de çektikten sonra tüfek fişeği atış yapmış oluyor. Yaklaş. Güzelce al böyle Hamza. Gövdesi çok güzel. Bunu göstermek istiyorum takipçilerime. Hemen şöyle bir üç yüz altmış yapacağım sen çekerken. Üst tarafı, yan tarafı, diğer tarafını da gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle yavaş. Hemen şöyle tetik korkulu, el kundağının üstü, yan gövdesi, her tarafı. Çift başlı kartal. Selçuklu arması var. Huglu bunu kullanıyor. Gayet de güzel bir tüfek arkadaşlar. Tüfeğimiz toplam beş adet şok. Fiber optik arpacığı mevcut. Dediğim gibi enjektör, selektör, mobil şok full bir tüfektir. Fişekler otomatik dışarı atar. Atış yaptıktan sonra iğneler çalışıyor şakır şakır. Tüfek harika abi ya. Tüfek harika. Klasik tüfekte Huglu. Arkadaşlar bu tüfek tavsiye edilir. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Ha bu arada tüfeğimizin taşıma çantası bu şekilde plastik taşıma çantasıyla geliyor arkadaşlar. Komple böyle set. Şöyle çevireceğim. Hemen çift başlı kartal böyle güzel bir arma koymuş. Kutumuz böyle. Bunu da göstermiş olalım, aradan çıksın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, bizi biraz üst sıralara taşımayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.